Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosuyla arkadaşlar önünüzdeyim. Ve Brawl Stars videosu arkadaşlar. Bugün Otis almaya çalışacağız. Şu on elması alırsak yüz yetmiş üç elmasımız oluyor. Ve Brawl Stars'ta ıı, şeylerimizi alacağız. Yani arkadaşlar şu beş yüz beş yüz yaparsak olacak. Lakapta buzu seçeriz bazı. Burada bazı acaba olur mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, size iyi bir haberim var. Ben Feng'i çıkardım. Evet, o e, altıncı seviye yaptım. Bakın artık beş karakter eksik. Bugün Otis'i de alırsak dört karakter olacak. Ligde bitirmişiz. Arkadaşlar yine artık kulübüme gelebilirsiniz söylediğim gibi. Gelirseniz gelin arkadaşlar. Geliyorum ben. Evet, şimdi bu videomda arkadaşlar ben şimdi ne yapsam, bazıda ilk önce tekte bir kendim oynayayım bazıda. Çünkü ben tekte daha iyi oynuyorum. Bazı seç. Ne diyor? Evet. sekiz savaş kazan. Bazıda ben oynarım abi. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir maç kazandım. Üçüncü oldum. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kazandık. Şimdi diğer maçları da kazanmamız lazım. Bu maçı da alalım. sekiz tane kazan, hadi bakalım. Sonra altı yedi tane kazanınca artık şeyde oynarız biz. Knockout'ta bizde. Hayır. Evet. Adam olun abi, adam. Kutularımızı da alalım. Evet. Tamam. <sighs> Dördüncü olmamız lazım arkadaşlar en kötü. En kötü dört, evet. Çünkü arkadaşlar e, kazanmamız için en kötü dört olacak. Bağlan vurdu, bir de arkadaşlık istiyor. O zaman ben bunu öldüreceğim. Oo, emojiyi almış adam. Öl, öl. Öldü. Arkadaşımız gitti. Ana ana. Hadi hadi. Heh, tamam, görev yerine oturdu. Şunu öldüreyim. Pardon. Gel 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 buraya. Babana gel. Heh. Gel buraya. Hayır. Hadi be. İkinci adam çok iyi oynadı. Neyse devam edelim biz. Arkadaşlar bugün Otis alacağım. Alamazsam alırım zaten. Büyük ihtimalle yüzde seksen alacağım. Alacağım arkadaşlar. Alamayana kadar video sürecek. Bakalım ne yapacağım. Bir de arkadaşlar biraz da Otis'le oynayacağım. Hayır ki. Oha, gördünüz mü hareketimi? Oo, çok iyi.
Hayır. Hayır, yenilmeyeceğim. Abu. Nasıl bu? Hayır be. Evet arkadaşlar, burada ben tek hesaplaşmada az önce de kazandım. Şimdi futbol oynuyoruz. Futbolda biraz oynayalım. Sonra yine e, tek hesaplaşmada oynarız. Biraz futbolda oynayalım. Sonra tek e, knockout'ta da oynarız. Hayır. Hayır ya. Biz kesin yenildik ama. Olmuyor. Gel. Püh, püh, yenildik ya. Allah kahretsin. Ne oldu şimdi? Maçta oynadık. Böyle geliyor adam. Böyle dibime geliyor, öldürüyor ya. Yen. Yen al. Ne oldu şimdi? Kupa alıyorsun değil mi? Heh. Güzel oldu. Heh. Hep yeniliyoruz ya. Tek hesaplaşma ben en iyi oynuyorum zaten. Futbolda çok iyi oynayamıyorum. Öldürsem mi buyur onu? Basıp öldüreyim. Hadi. Evet. Adam. Adam o. Lan yeter ya. Evet arkadaşlar. İkinci, ikinci olduk. Bakalım bir daha oynayalım. Şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber devam ediyoruz Brawl Stars videosuna. Bayağı bir kazandım. Bu son, herhalde son maç. He. Oha, ne yaptı ya? Piper'ı öldürmem lazım. Hayır, vurma, vurma. Bak vurursan öldürürüm işte. Yapma. Allah kahretsin ya. Hayır ya. Bakalım. Evet. yüz doksan altı. Güzel. Hadi be. Evet, şimdi bakıyoruz. Şunu şu elli Otis'e veririz. Şurada bakalım. İki tane daha maçımız var. İki maçı da alırsak artık uzun görev bitiyor. Hadi ya, şu maçı alalım. Evet. Baş. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey oluyor. sekiz kişi de zehir bulutu geliyor. Ana yedi kişi kaldı. Artık benim de öldürmem lazım. altı. Oo. Evet. Zehir bulutu geliyor. Aha, beni birisi gördü. Fena. Hayır. Gel babana, babana. Gel. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar. Son maç hadi. Son maç. Evet arkadaşlar, maç devam ediyor. altı altı dört tane, en az en az üç tane kişi öldürdüm. He, e, zaten aslında dört beş tane kişi öldürdüm. Hayır. Bu maçı almak istiyorum yine de ya. Adamdan intikam istiyorum ben. Hayır. Gel.
Gel benim yanıma. Adam beni öldürecek sanıyor da öldüremeyecek. He. He. Ne oldu? Buyurun öldüremez oğlum. dokuz yüke bir zaten bir de. Evet, sonunda görevimiz bitti ya. Şükür yani. Ne yapıyoruz? elli bunu vermeyelim. Devam edelim maçımıza. Ne yapacağız şimdi? Burada şey varmış arkadaşlar. Burada şimdi biz o e, sekiz yüz knockout var. on beş düşman yok et var. Knockout yapalım. sekiz yüz puan iyileş var knockout'ta. Aç, açıkta. Tamam. Burada biz ne oynayalım? Hmm. Evet, devam ediyor. Az önceki maçı kaybettik ama şimdi seksen bin, sekiz bin falan arkadaşlar iyileşti. Hayır. Hayır, öldür. Öldür. Ya da öldürme, yenil. Çünkü arkadaşlar benim iyileştirme görevim var. Sonra alırız. Hadi hadi hadi. Benim iyileşmem lazım ya. Hemen öldüm. Geldim Otis. La öleceksin hadi ya. Çok sıkıntılı. Adam çok kötü oynuyor. Öldürme. Öldür tamam, ha, öldür. Öldüremiyorlar ki. Arkadaşlar beni çıldırtıyorlar ya. Böyle bekliyorum. Bak hiç iyileşmemişim. Abi ben burada neyle iyileşsem ya? Hiç iyileşemiyorum. Evet arkadaşlar. Ben şimdi görevimizi değiştirdim. seksen dört düşman yok et yaptım. Ben artık bıktım, hiç iyileşemiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada sadece yanan top oyunu var. He, bunu oynayabiliriz mesela. Bunu bir oynayalım. Burada kişileri ne güzel öldürebiliriz. Bakalım kaç kişi öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an durum bir bir. Yanan top oynuyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Öldü, öldü. Evet, yes. Arkadaşlar sekiz dokuz kişi öldüreceğiz. üç maç yapsak arkadaşlar görev biterse Otis'i alacağız. Alamazsak bir tane daha iki yüzlük görev yapacağız. iki yüz jetonluk. Sonra alıyoruz. Hayır ya, özel gücümle basacaktım. Özel gücümle gol atmaya çalışacaktım ya. Özel gücümle atsaydım atardım yani. Hadi uzatma geliyor, hayır. Zaten uzatmada da bir şey olmayacak çünkü top her tarafı yakıyor. Bari seni öldüreyim, gel. Gel gel, hayır. Hayır ya. Gol yemeyin. Yemeyin. O zamana kadar da biraz daha kişileri öldüreyim. Gel gel. Ben seni öldüreyim. Gel. Hadi. Hop.
Hayır. Fang diyor, çıldırıyor Fang. Hayır. Hayır, gol yedik. Yemedik. Maç çok heyecanlı evet sayın seyirciler. Top Fang, top Fang'e geliyor. Evet, Fang daha yeni doğdu. Evet, bizim takım çok iyi oynuyor. Evet, top Efe Reis otuz üçte. Efe Reis otuz üç bakalım ne yapacak? Üçünü de geliyor. Oo. Evet, çok heyecanlı bir maç. Beraberlik Efe istemiyor. Evet, devam ediyor. Efe gol atmak istiyor. Çok heyecanlı bir maç. Hadi. Aynı gerçek gibi ha. Evet, ben atacağım onu. Ben. Hadi. Ve Efe Reis otuz üç. Atar adam. Atar. dört kişi mi? dört kişi öldürmüşüz. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Avcılarda ooo birinciyiz. Daha yeni başladık. Arkadaşlar yirmi dört kişi öldürme şeyimiz var. Yeniliyorum ya. Çıldıracağım. Yenilme değil arkadaşlar. Şu an benim şey yapmam lazım. Heh, kişi öldürdüm mesela. Hayır. Bırak beni. Ben gideyim hadi. Ben masumum. Gel şimdi. Bana geliyor illa. Gel gel, sizi öldürmem lazım. He. Altın seviye bir de arkadaşlar şu an benim Fang'im. Öldür lan. Oo, birinciyiz. Bir de üç kişi öldürdük. Çok iyi. Evet. Devam ki pes etmek yok ki. Dur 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 bekle. Poco'yu da alırız. Uf, çok mükemmel oynuyoruz. Nita bilmiyorum. Nita'yı da alak mı? Hayır, Nita'nın ultisi var. Gel lan Nita. Gel Nita. Zaferi bir puan. Jesse kötü oynuyor ya. Jesse iyi oynuyor. Bırak. Yeter artık abi ya. Sonunda kazandım. altı kişi öldürdük. altı daha öldürsek on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yani arkadaşlar iki maç kazanırsak, iki maç altı kişi öldürürsek zaten kazanıyoruz. Aslında iki altı da öldürmemize gerek yok. Neyse oynayalım biz bir. Gel babana gel gel. Beni öldürme. Oo. yirmi beş canı kaldı. Çok iyi. Şimdi ikisini de alacağım gideceğim ben. Bak. Gel buraya. Gel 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 gel. Hayır. Neyse devam ediyor maç. Pes etmek yok. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sonunda Fang'in görevi de bitti. Bakalım ne oluyor. Evet. Geldi. Arkadaşlar on elmaslar çok az kaldı. Hayır, son avcılarda arkadaşlar kazanırsak bu maç bizim oluyor. Yani avcılarda dördüncü ya üç ya da iki ya da birinci olmamız lazım. Onunla da ben orada hmm, şey oynarım abi. Ben orada valla şey Brock'la oynarım abi. Brock seç. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi biz Otis alacağız. Kaç defa yenildim. Şimdi ama kazanacağız. Kazanacağız ve Otis alacağız. Ya da ikincilik de olur. Hadi üçüncülük de olur, dördüncülük de. Beş olmaz ama. Hadi gel buraya Tik. Gel. Alayım seni. Ya yeter artık ya. Heh, arkadaşlar Otis alıyoruz. Arkadaşlar Otis geliyor. Otis. Otis geliyor. Otis. Arkadaşlar. Şimdi Otis alıyorum. Otis geliyor. Otis. Brawl Pass açıldı. Arkadaşlar Brawl Pass açıldı. Otis alıyorum. Otis. Oha. Oha. Otis. Otis geliyor. Ve ve artık Otis'i hemen maxlamaya çalışacağız. Arkadaşlar Otis'i altı yedi falan yapacağız artık. Otis geldi ya. Arkadaşlar bin yıl geçti. Sonunda neredeyse bin yıl gibi geçti ya. Gelmiyor abi. Otis çok zor. Böyle adamlar çok iyi oynuyor. Sonunda yendim ama. Heh, evet Otis'i maxlıyoruz. İlk defa böyle bir şey oluyor. Maxla Otis'i. Şöyle max diyelim. Max. Evet Otis. Aha, elliyi de ver Otis'e. Bir tane ya da sonra veririz ya da Feng'e. Feng'e bir tane ver. Feng'e vereyim şöyle bir tane. Tamam. Evet, yirmi beş de şuradan. Şuradan Otis'e de ver. Şunu da ver Otis'e. Evet. Tamam. Köpek balığı kostümünü de alıyoruz. Evet, çok güzel. Bugün çok güzel videolarımız var arkadaşlar. Ve Otis'i maxlamaya çalışalım. Hadi. Evet. Evet. Bakalım kaça gitti. Altın seviye Fang'le oldu. Ve şimdi buradan da mega kutularımız falan da var. Mega açtım, altı yazdı, çıkmadı ya. yedi yazsaydı belki çıkardı. altıda artık çıkmıyor. Hadi bir, bir tık ver ya. Buradan bir karakter çıksa çok güzel olacak. Aa, elli de varmış. Otis'e verelim. Otis tamam.
Ve rozet paketini de açıyoruz. Oo, on bir. Amber'a geldi. Bir de Buzz. Çok güzel. Efsaneviye geldi. En iyisi de Buzz'ın zaten şeyi. Efsanevi. Çok iyi. kırk dokuz bir tık ver, vermedi ya. Arkadaşlar diğer Brawl Stars videomu beş like attınız, ondan videoyu çektim. Arkadaşlar bundan da beş on like bekliyorum. yedi yazdı. Ve bir tık vermiyor ama. Brawl Stars beni üzüyorsun. Yeni spreyimizi alıyoruz. elli T L. Ve altmış altı ne ya? Neyse elli paralarımız. Para zengin oluyoruz. Evet. Büyük kutu yetmiş altı bir tık vermedi. yetmiş beş. Otis'in şeylerini de alalım. Çok güzel emojileri var. otuz iki bir tık ver. Vermedi. otuz iki yazdı. Mega altı ne ya? altı ya da yedi. Hayır. Hadi son iki büyük kutu. Karakter çıkmıyor. Çıkmıyor. yüz kırk üç ne ya? Neyse bari para aldık. Evet arkadaşlar, bugün iyice kastık ve Otis'le de oynayacağız. Çok iyi, artık şu emojiyi artık Otis yapalım. Şöyle Otis nerede? Heh, Otis'i yaptık. Otis, evet. Buradan artık dört karakterimiz çıkmıyor kaldı ve Otis'le on beş tane de maç kazan var. Otis'le artık bir tekte oynayacağım ben. Otis'i bir deneyelim bakalım. Altın seviyede Otis. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Otis ben bence çok güzel bir karakter. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorum yok. Arkadaşlar canlı yayın istiyorsanız da bana lütfen like atın arkadaşlar. O canlı yayın arkadaşlar istiyorsanız on beş like sonra ya da yirmi like. Hayır, ben ölemem. Ölemem. Altın seviye ölemem. Nasıl? Nasıl? İlk maçımda Otis'le yenildim ve dokuzuncu oldum. Hayır. Ben birinci olmam lazım. Eziklere, botlara yenildim ya. yirmi dört bin üç yüz dört yüz falan şey yeniliyorum. Hayır, ben bunu istemiyorum. Bakayım kaç tane atıyor. O güzel atıyormuş. At. Hadi. Özel gücü ama çok sinirlendiriyor herkesi. Beni de çok sinirlendiriyor. Herkes zaten ölüyor. Evet, botu öldürdük. Çok iyi. Şu yukarıdaki emojiyi de kullanayım. Evet. Nerede birisi var mı? Birisi görsün bunu. Otis'le oynuyorum. Evet, gel buraya gel. Emojimi gör. Deneyeceğim. Şöyle. Uf, emojiye bak. Çok güzel. O Otis'le oynaması çok güzel.
Devam edelim. Evet, emojiyi koy. Emojiyi koyduk ve öldürdük. Özel gücünü bakalım şimdi kime kullanacağız. Bakalım kimler var. Hadi. Hadi birisi gelsin. Gel buraya. Artık vuramıyorsun. Vuramazsın. Ve öldü. Bu çok sinirli bir şey. Gerçekten sinir ediyor ama insana. Beni olsa olsa abi bayağı bir sinir ediyor. Burada sanki birisi var. Var mı? Yok. Heh, Carl. Gel, bu ölü zaten. Evet. Leş gibi öldürdük. Heh. Oh be arkadaşlar, bitti. Otis'te birinci olduk. Otis'te biraz kasalım arkadaşlar. Evet. Ağlayacağım seni. Geldi. Öl, öl, öl. Heh, tamam. Otis çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar like atın, canlı yayında her şeyi yazın. Efe şöyle videolar çek. Efe biz sana like atacağız falan. Her şeyi yazabilirsiniz canlı yayında. Ama canlı yayın arkadaşlar like atmanız lazım. Evet, çok iyi. Tamam. Bitti zaten, kazanacağız. Diğeri de çıksın bakalım kimmiş. Hadi. Aynı bot gibi oynuyoruz ya. Hadi hadi. Adam çok bekletiyor. Evet, çıkmıyor hala. Çık çık çık. Oo, çok iyi vuruyor. Vur vur. Lekelere bak. Aynı gerçek gibi. Hadi. Oğlum karakter çıkmıyor. Evet, sonunda şöyle, şurada Rosa'yı gördüm. Rosa bebeğim Rosa. Bebeğim Rosa nereye kayboldu? Evet, kazandık. Kendisini atmış. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atın. Like atarsanız yeni videolarla arkadaşlar karşılaşacaksınız. beş like olursa artık video değil. altı yedi like olursa yeni videolar gelecek. on like on beş like olursa canlı yayın. Arkadaşlar bir de yüz ya da arkadaşlar iki yüz izlendirirseniz iki yüz izlenme olursa yeni yeni Brawl Stars videoları gibi şeyler de gelecek. Hadi bay bay.